Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırım piyasası ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Yeni haftanın yatırımcılar açısından kritik gelişmelere sahne olabileceğini belirten Memiş, özellikle altın ve gümüş fiyatlarında geri çekilme ihtimalinin yüksek olduğuna dikkat çekti. Memiş'e göre bu hareketlilik sadece yatırımcıları değil, ev veya araç almayı planlayanları da yakından ilgilendiriyor. Çünkü fiyatlarda yaşanabilecek olası düşüşler, nakit birikimi olanlar için fırsat anlamına gelebilir. Memiş'in altında beklentileri şu şekilde: gram altın dört bin üç yüz elli Türk Lirası seviyesine kadar düşebilir. Ons altın üç bin iki yüz elli dolar bandına çekilebilir. Gram gümüş kırk sekiz T L'ye gerileyebilir. Ons gümüş otuz altı virgül seksen dolar seviyeleri görülebilir. Altın talebinin güçlü seyri ve E T F girişleri ışığında iki bin yirmi beş sonu için ons başına üç bin yedi yüz dolar hedefine yükseltti. Ayrıca iki bin yirmi altı ortasına kadar bu seviyenin aşılabileceği vurgulandı. Daha da ileri bir değerlendirme ise Fed'in atacağı adımlarla birlikte altının dört bin dolar seviyesine çıkabileceği yönünde. Altına olan ilgiyi yükselterek iki bin yirmi altı Mart için üç bin altı yüz dolar, Haziran ve Eylül iki bin yirmi altı dönemlerine yönelik ise üç bin yedi yüz dolar hedef fiyatları açıkladı. E T F talebinde hızlı artış ve merkez bankaların alımları, U B S'in tahminlerinde temel itici güç olarak öne çıkıyor. H S B C Nisan iki bin yirmi beş zirvesi sonrası momentumun zayıfladığını belirtiyor. Yeni hedef olarak iki bin yirmi beş için üç bin iki yüz on beş dolar, iki bin yirmi altı için üç bin yüz yirmi beş dolar öngörülürken, uzun vadede iki bin üç yüz elli dolar düşünülebileceğini dile getiriyor. Altın ve para piyasaları İslam Memiş, altınla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Altının yatırımcıyı enflasyona karşı en fazla koruyan yatırım aracı olduğunu belirten Memiş, bu fiyatlarda biraz daha oyalandıktan sonra gram altının altı bin liraya çıkacağını söyledi. Mevcut fiyatların o zaman ucuz olacağını belirten Memiş, o yüzden elindeki parayı altına çevirenler kazanan kişilerdir, diyerek kritik bir uyarıda bulundu. Ekonomist İslam Memiş, T G R T Haber canlı yayınında altınla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Yaprak Hırka Yıldız ve Pınar Ergüner'in sorularını cevaplayan Memiş, yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu. Türklerin en çok sevdiği yatırım aracının altın olduğunu belirten Memiş, geçen ay bir yabancı kuruluşun yaptığı araştırmaya göre Türklerin en çok sevdiği yatırım aracı altın. Türkiye'de son otuz yıla baktığınız zaman Türk lirası karşısında en çok kazandıran yatırım aracı gram altın. yüzde sekiz binden fazla getiri sağladı. Yastık altında yedi bin tondan fazla altın var Türkiye'de. Geleneksel yatırım aracı olarak altın öne çıkıyor, dedi. Altının uzun vadeli bir yatırım aracı olduğunu söyleyen Memiş, altın fiyatları için düştü, çıktı gibi yorumlar yapılıyor. Biz bu tabirlere çok takılmıyoruz. Yıla üç bin elli lira seviyesinde başlayan gram altın şu anda dört bin dört bin dört yüz yirmi lira. Gram altın düşmüş mü? Uzun vadeli yatırımcılar altının fiyatına değil miktarına bakar. Alır kenara koyar. üç bini, üç bin beş yüzü, dört bini yüksek gören hep zarar etti. Önümüzdeki yılın ilk yarısında beş bin liraya yüksek diyen zarar edecek. Hedefimiz altı bin lira seviyesi. O yüzden altının fiyatına değil miktarına bakar, İfadelerini kullandı. Memiş sözlerini şöyle sürdürdü. Finansal okuryazarlığı olmayan gelenekçi yatırımcılar, tuttuğu parayı altın yapmış kişiler zengin olmuş kişilerdir. Elinde telefonla ona mı yatırım yapayım buna mı yatırım yapayım diye düşünenler zengin olamamıştır. Altın uzun vadeli yatırım aracı olduğu için yatırımcıyı enflasyona karşı en fazla koruyandır. Şu anda dört bin üç yüz seksen ve dört bin dört yüz elli lira arasında biraz daha oyalanır. Ancak ana hedefe altı bin lira hedefine odaklanmamız lazım. Dolayısıyla beş bin lirayı gördüğü zaman, altı bin lirayı gördüğü zaman bu fiyatlar ucuz gelecek. Merkez bankaları altın rezervlerini artırmaya devam ediyor. Altın değerli madendir. Puslu havaları çok sever. Savaşları, enflasyonları, jeopolitik riskleri çok sever. O yüzden elindeki parayı altına çevirenler kazanan kişilerdir. Peki şu anlama mı geliyor? Elimizdeki bütün parayı altına yatıralım. Hayır. Birikimlerimizi çeşitlendireceğiz. Elimizdeki parayı sepet yapacağız. Mesela belli miktarını altına, belli miktarını gümüşe, belli miktarını borsaya yatırarak çeşit yapmak bence daha isabetli bir karar olacaktır. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırım piyasası ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Yeni haftanın yatırımcılar açısından kritik gelişmelere sahne olabileceğini belirten Memiş, özellikle altın ve gümüş fiyatlarında geri çekilme ihtimalinin yüksek olduğuna dikkat çekti. Memiş'e göre bu hareketlilik sadece yatırımcıları değil, ev veya araç almayı planlayanları da yakından ilgilendiriyor. Çünkü fiyatlarda yaşanabilecek olası düşüşler, nakit birikimi olanlar için fırsat anlamına gelebilir. Memiş'in altında beklentileri şu şekilde. Gram altın, dört bin üç yüz elli Türk Lirası seviyesine kadar düşebilir. Ons altın, üç bin iki yüz elli dolar bandına çekilebilir. Gram gümüş, kırk sekiz T L'ye gerileyebilir. Ons gümüş, otuz altı virgül seksen dolar seviyeleri görülebilir. Altın talebinin güçlü seyri ve E T F girişleri ışığında iki bin yirmi beş sonu için ons başına üç bin yedi yüz dolar hedefine yükseltti. Ayrıca iki bin yirmi altı ortasına kadar bu seviyenin aşılabileceği vurgulandı. Daha da ileri bir değerlendirme ise Fed'in atacağı adımlarla birlikte altının dört bin dolar seviyesine çıkabileceği yönünde. Altına olan ilgiyi yükselterek iki bin yirmi altı Mart için üç bin altı yüz dolar, Haziran ve Eylül iki bin yirmi altı dönemlerine yönelik ise üç bin yedi yüz dolar hedef fiyatları açıkladı. E T F talebinde hızlı artış ve merkez bankaların alımları, U B S'in tahminlerinde temel itici güç olarak öne çıkıyor. Nisan iki bin yirmi beş zirvesi sonrası momentumun zayıfladığını belirtiyor. Yeni hedef olarak iki bin yirmi beş için üç bin iki yüz on beş dolar, iki bin yirmi altı için üç bin yüz yirmi beş dolar öngörülürken, uzun vadede iki bin üç yüz elli dolar düşünülebileceğini dile getiriyor. Altın fiyatlarında dalgalanma devam ederken uzmanlardan kritik değerlendirmeler geliyor.
Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, A Haber canlı yayınında yatırımcıların dikkatle takip etmesi gereken uyarılarda bulundu. Gram altının dört bin üç yüz elli T L'ye kadar gerileyebileceğini söyleyen Memiş, ons altında da üç bin iki yüz elli dolar seviyelerinin test edilebileceğini ifade etti. Bu açıklamalar, altına yatırım yapan vatandaşların dikkatini çekti. Memiş'e göre önümüzdeki günlerde hem gram hem de ons altında önemli bir geri çekilme görülebilir. Bu düşüşlerin yalnızca yatırımcılar için değil, nakit birikimiyle ev veya araç almayı planlayanlar için de fırsat anlamına gelebileceğini vurguladı. Memiş, gram altının dört bin üç yüz elli T L'ye, ons altının ise üç bin iki yüz elli dolar seviyesine kadar inebileceğini belirtti. Gümüşte ise gram fiyatının kırk sekiz T L'ye, ons fiyatının otuz altı virgül seksen dolara gerileme ihtimaline dikkat çekti. Goldman Sachs, yıl sonu için üç bin yedi yüz dolar hedefini açıklarken iki bin yirmi altıda dört bin dolar seviyesinin görülebileceğini öngörüyor. U B S, iki bin yirmi altıda üç bin altı yüz üç bin yedi yüz dolar bandını işaret ediyor. Citi ise daha temkinli bir tablo çizerek iki bin yirmi beş sonu veya iki bin yirmi altı başında iki bin sekiz yüz dolara kadar gerileme riskine dikkat çekiyor. H S B C ise iki bin yirmi beş için üç bin iki yüz on beş, iki bin yirmi altı için üç bin yüz yirmi beş dolar tahmininde bulunuyor. Altındaki piyasasındaki hareketlilik, yurttaşların altın fiyatlarını yakından takip etmesine neden oluyor. Piyasada yaşanan dalgalanmalarla beraber her geçen gün dikkat çeken gelişmeler meydana geliyor. Önceleri vatandaşlar sahte altınlara karşı önlem almaya çalışıyordu. Günümüzde ise vatandaş, Suriye altını olarak bilinen tehlikeyle karşı karşıya. Suriye altını olarak adlandırılan bu çeyrek altınlarla ilgili uzmanlar uyarıda bulundu. Bu çeyrek altınları gerçeklerinden ayırmanın oldukça zor olduğu belirtiliyor. Cumhuriyet'in haberine göre kuyumcu Varol Erdoğan, Suriye altını ile ilgili olarak piyasada düşük ayarla yapılıyor. Yani ayarı düşük. Mesela yirmi iki ayar yapmıyor da yirmi bir ayar, yirmi ayar yapıyor. Piyasaya sürüyor ifadelerini kullanıyor. Uzmanlar, kuyumculardan hatta eş ve dosttan altın alırken dikkatli olunması gerektiğini vurguluyor. Gerçek çeyrek altın ile Suriye çeyrek altın arasındaki farkın ilk etapta anlaşılmasının neredeyse imkansız olduğu kaydediliyor. Suriye altını, darphanede değil piyasada basılıyor ve ayarı düşürülüyor. Bir kere alındığında hiçbir kuyumcu bu altını kabul etmediği için bozdurmak da zorlaşıyor. Ben çeyrek altını yedi bin yüz elli liraya satıyorum. Bunu piyasa baskısı yapıyorlar. Merdiven altı tabir ettiğimiz piyasada basıyor bunu. Ben yedi bin yüz elliye satarken öbürü yedi bin yüz liraya satıyor. Geliyor müşteri bana diyor ki yedi bin yüz liraya aldım. Geliyoruz bakıyoruz ki Suriye altını dediğiniz. Suriye altını, kuyumcuların yaptıkları mihenk taşı testiyle ve kuyumcuların bildiği bazı farklı yöntemlerle gerçek çeyrek altından ayırt edilebiliyor. Yurttaşların kandırılmamak için güvendiği yerlerden altın alışverişi yapması gerektiği vurgulayan Erdoğan, açıklamalarını şöyle tamamladı. Kuyumcular odasının denetim yapması lazım ama bu denetim yetersiz bence. Bir de şunu tavsiye ederim. Benden aldığınız ya altını, götürün öbür kuyumcuya gösterin. Ya bu altın sahte mi gerçek mi diye sorsun. Vatandaş sorsun, sorabilir. Bu en doğal hakkı.